Tırnak batmasında tırnak, tırnak kenarındaki kıvrımı tahrip etmektedir. Tırnak batması aslında sık karşımıza çıkan bir sağlık sorunudur. Sebeplerini kabaca üçe ayırabiliriz. Birinci tırnak batması sebebi daha çok çocukluk ve ergenlik döneminde görülür. Burada tırnak hızlı büyür ve yatağına büyük gelir. Dolayısıyla kenarındaki kıvrımı, deri kıvrımını tahrip eder ve iltihaplandırır. Genelde bu dönemdeki tırnak batması yaşayan hastaların parmakları tombul, ayakları da terlidir. Bu tür tırnak batması probleminde terleme problemini azaltmak işe yarayacaktır. Diğer bir tırnak batması sebebi travmatiktir. Burada herhangi bir travma olabilir. Ayakkabının sıkması, ayak parmağına bir şeyin düşmesi, ayağın bir yere vurulması, çarpılması gibi. Diğer bir üçüncü sebep ise tırnağın yanlış kesimidir. Burada hastalar genelde tırnaklarını yuvarlak kesmektedirler. Aslında tüm tırnağı kestiğini zannedip tırnak kenarında ince, deriyi hasarlandıran, dokuyu iltihaplandıran minik bir tırnak kısmı bırakmaktadırlar. Tırnak batmasında gerektiği zaman antibiyotikli kremler ve haplar kullanılmaktadır. Ama sorun mekanik olduğu için çözümü de mekanik olmalıdır. Tırnak batması tedavisinde tırnak teli ya da batan kısmın alımı mümkündür.